Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz perlitte köklendiriciyle gül çeliklendirme. Evet, köklendiricimiz sıvıdır. Şimdi geniş bir kaba boşaltıyoruz. Ben bardağa boşaltıyorum. Evet. Bunu kıyıya koyuyoruz. Bundan sonra ekeceğimiz çelikleri bu şekil yol açılmış şekilde daha iyi kök atabilmesi için bunun içine atıyoruz. Köklendiricinin içine bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir dakika bekliyoruz. Daha iyi içine işlemesi için bekliyoruz şu an. Evet, siz bir dakika bekliyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Ve şey yapıyoruz. Alkol olduğu için içinde alkolün uçmasını bekliyoruz. Bir 5 saniye kadar falan. Evet. Bu şekil perlitte saplıyoruz. Bu şekil. Evet. Bu balık köpükleri tabi altını deliyoruz. Perliti ilk önce ıslıyoruz. Bir gün bekliyor. Ondan sonra ekim yapıyoruz. 80 tane falan alıyor bir tane balık köpüğü. Bu sıklıkta yaparsak şu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde. Çeliklerimiz 4 göz olacak. Bir gözü kesinlikle şeyin içinde, perlit içinde kalacak şekilde. Bu şekilde ekiyoruz.